Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizleri Karadeniz'e doğru götürüyoruz ve Trabzon'un sabah kahvaltılarında vazgeçilmezi olan kuymak tarifini vereceğiz. Malzemeler görüldüğü üzere 2,5 çorba kaşığı mısır unu, 100 gram kadar tereyağı ve 150-200 gram kadar kaşar peyniri. Normalde kuymak kolot peynirinde olur veya tel peynirinde olur. Ama kaşardan da oluyor. Herhangi bir eriyen peynirden de yapılabiliyor. Biz kolot peyniri bulamadığımız için kaşardan yapacağız. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle tavamızı ocağa koyuyoruz ve altını açıyoruz. Kısık bir şekilde. Daha sonra tereyağımızı koyuyoruz. Yakmadan eriteceğiz arkadaşlar. Bu kuymağın meselesi bol tereyağlı olması. Görüldüğü gibi tereyağımızı yakmadan erittik. Şimdi mısır unumuzu koyuyoruz. Ve güzelce sık sık karıştırıyoruz arkadaşlar. Mısır ununun tereyağını iyice emmesi lazım. Ocağın altı kısık olması lazım. Açık olursa tereyağı yanar, mısır unu yanar. Zaten tereyağının ve kaşarın girdiği her yemek lezzetli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi göz göz atmaya başladı. Bu noktada bir bardak soğuk su döküyoruz. Hızlı hızlı karıştıralım ki topaklanma olmasın.
Gördüğünüz gibi topladı kendini. Daha sonra tuzunu ilave edelim. Tuzun ayarını siz belirleyin. Ocağın altı hep kısıkta. Kuymakla mıhlama arasındaki farkı birçok insan karıştırıyor. Kuymak Trabzon'a has. Her ikisinde içeriğinde mısır unu var. Ama kuymakta mısır unu biraz daha fazla. Peyniri biraz daha az. Mıhlamada ise mısır unu biraz az. Peyniri bol. Evet. Şimdi peynirlerimizi atıyoruz. Ve peynirler eriyip mısır ununa karışıncaya kadar güzelce karıştırıyoruz. Dediğim gibi çeçil peyniri olsa, kolot peyniri olsa çok daha güzel olacak. Ama biz kaşarla da yaptık. Kaşar peynirliyle de olabileceğini gösterdik. Gördüğünüz gibi toplanmaya başladı.
Ve mısır ununun emdiği tereyağı gördüğünüz gibi açığa çıkmaya başladı. Bu aslında olduğunu işaretidir. Biz sadece kaşarı erimesi için biraz daha kavuracağız. Daha sonra yemeğe hazır. Şöyle göstereyim uzamasını. Evet, kuymağımız hazır. Altını kapatıyoruz. Şimdi servis tabağına alacağız. Bol tereyağlı, bol peynirli. Evet, kuymağımız hazır. Görüldüğü üzere. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.